T V ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor hakkında ortaya atılan son iddialar gündeme bomba gibi düştü. Zorlu ada şartlarında açlıkla mücadele eden yarışmacıların aslında belirli zamanlarda gizlice yemekle desteklendiği öne sürüldü. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor, yıllardır yarışmacıların açlık, yorgunluk ve psikolojik baskılarla mücadele ettiği bir platform olarak biliniyor. Ancak bazı eski yarışmacılar ve ada ortamına yakın kaynaklar bunun gerçeği tam olarak yansıtmadığını iddia ediyor. İddialara göre yarışmacılar bazen kamera arkasında yemekle destekleniyor ve bu durum izleyicilerden gizleniyor. Geçmiş sezonlarda bazı yarışmacılar kulislerde yarışma boyunca hiç bu kadar aç kalmadıklarını, zaman zaman belirli yiyeceklerle desteklendiklerini dile getirmişti. Daha önce Survivor'da yarışmış bazı isimler sosyal medyada yaptıkları açıklamalarda adada aç kalmanın çok zorlayıcı olduğunu belirtse de bazı yarışmacıların özel olarak beslendiğini iddia etti. Özellikle oyun aralarında belirli yarışmacıların ek destek aldığı, bazılarının ise tamamen doğanın sunduklarıyla yetindiği konuşuluyor. Bir başka dikkat çeken iddia ise prodüksiyon ekibinden bazı kişilerin yarışmacılara fark edilmeden yiyecek sağladığı yönünde. İddiaya göre gece saatlerinde veya çekim olmayan anlarda belirli gıdaların bazı isimlere ulaştırıldığı öne sürülüyor. Bu iddialar sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Pek çok izleyici bu kadar açlık çeken biri nasıl bu kadar enerjik olabilir ve bazı yarışmacılar neden her zaman daha dinç görünüyor gibi yorumlarla tartışmaya katıldı. Özellikle eski yarışmacıların zaman zaman verdikleri röportajlarda açlığın dayanılmaz hale geldiğini söylemelerine rağmen bazı isimlerin bu konuda pek de zorlanmadığına dikkat çekiliyor. Bu da Survivor gerçekten adil mi sorusunu akıllara getiriyor. Bu iddialara karşılık Survivor yapım ekibinden henüz resmi bir açıklama gelmiş değil. Ancak geçmişte benzer iddialar gündeme geldiğinde Acun Ilıcalı ve yapım ekibi yarışmacılara herhangi bir gizli yemek desteği verilmediğini, her şeyin tamamen doğal ortamında gerçekleştiğini savunmuştu. Peki siz bu iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz? Survivor'da gerçekten yarışmacılara gizlice yemek veriliyor olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.